Harekete geçtiğinde dirençle karşılaşırsın. İnsanlar sana hayır der, insanlar seni reddeder. Eğer dirençle karşılaşmak istemiyorsan yapman gereken tek şey var. Harekete geçmemek, negatif. Bu işte eğer tavsiye ticaretinde başarılı olmak istiyorsan eğer harekete geçmek zorundasın. Ve dirençle karşılaşacaksın. Uçağın uçabilmesi için havanın direnciyle karşılaşması gerekir. Yeteri kadar büyüklükte bir hava direnciyle karşılaşamazsa eğer uçak uçamaz. Kalkış yapamaz. Uçağın kalkış yapabilmesi için motorlara son gaz verilmesi gerekir. Sen de eğer kalkış yapmak istiyorsan motorlara son gaz vermek zorundasın. Evet, dirençle karşılaşacaksın. Son gaz verdiğinde daha fazla dirençle karşılaşacaksın. Ve dirençle karşılaştığında yapman gereken tek bir şey var. Gaza daha da yüklenmek. Teşekkürler.